2014 yılında yani IŞİD'in elinde Tel Abyad bulunurken bu kapıdan yapılan ihracatın miktarı 5 milyon 5 bin dolar. 2015 yılında da Haziran ayına kadar, çünkü Haziran ayında o bölgeyi YPG ele geçirdi, özgürleştirdi Girispe'yi. 2015'in ilk ayından Haziran 2015'e kadar da 981 bin dolar. Yani topladığımızda 1,5 yıl içerisinde 7 milyon dolara yakın bir ihracat var. Ve Haziran ayından itibaren YPG o bölgeyi özgürleştirdiği anda da kapı kapanıyor, ihracat rakamı sıfır. Eğer IŞİD bir terör örgütü ise bu ihracat rakamları ne anlama geliyor? O bölgeye ne ihraç edildi? Bu kadar büyük bir ticari hacimle yapılan bir faaliyet özellikle bölge özgürleştikten, PYD'nin denetimine girdikten sonra neden durdu?